Cep telefonu kredilerinde vade sınırı 5.000 liradan 12.000 liraya çıkarıldı. Fiyatı 12.000 liraya kadar olan cep telefonları için 12 ay vadeli kredi verilebilecek. 12.000 liranın üzerindeki cep telefonlarında ise vade 3 ay olarak uygulanacak. Cep telefonu alımlarında yeni dönem başladı. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, taksitli elektronik eşya satışlarına sınır getirmişti. Bu durum da firmaları kredili satışlara yönlendirmişti. Yeni yılla birlikte sınırlandırmada değişikliğe gidildi. Banka kartları ve kredi kartları hakkında yönetmelikte değişiklik içeren kurul kararı kurumun internet sitesinde yayınlandı. Karara göre cep telefonu alımı amacıyla kullandırılan tüketici kredilerinde vade sınırının belirlenmesinde dikkate alınan 5.000 lira olan tutar 12.000 liraya çıkarıldı. Bu kapsamda cep telefonu kredilerindeki vade sınırı fiyatı 12.000 lira ve altında olan cep telefonları için 12 ay olacak. Söz konusu vade 12.000 liranın üzerindeki cep telefonlarında ise 3 ay olarak uygulanacak. Öte yandan yenilenmiş cep telefonu alımlarında kredi kartlarında taksitlendirme süresi herhangi bir tutar sınırı olmaksızın 12 ay olarak belirlendi. Ancak ürünün yenileme merkezi veya yetkili satıcı niteliğinde olması şartı aranacak.